otuz sekiz yıl önce Gol D. Roger'ın da dahil olduğu bir olay meydana geldi. O uğursuz günde dünyanın en güçlü korsan tayfası olan Rocks korsanları Tanrı Vadisi olarak bilinen bir adada yok edildi. O olayın haberi tüm dünyaya yayıldı. Tanrılar Vadisi'ndeki kutsal ejderler ve onların kölelerini korumak için Roger ve Garp işbirliği yaptı ve Rocks korsanlarını yok ettiler. Tanrılar Vadisi adası yaşanan bu olaydan sonra iz bırakmadan kayboldu. Bu ada nerede ve neden özellikle bu adada bir savaş gerçekleşti? Açıkçası ben adada bir şeyler olduğunu ve kutsal ejderlerin buna sahip olmak için veya bunu doğrudan görmek için geldiklerini düşünüyorum. One Piece mangasının dokuz yüz doksan dokuzuncu sayısında Big Mom Kaido'ya şunları söylüyor. O gün Tanrı Vadisi'nde Rocks korsanları yok olurken sana mitolojik zoan olan balık balık meyvesini veren bendim. Kaido, bana hayat borcum var. Rocks korsanları yenilirken ve Kaido ölecekken belli ki Big Mom mitolojik zoan türü meyveyi Kaido'ya veriyor ve Kaido'nun hayatını kurtarıyor. Bu meyveyi Big Mom nasıl elde ediyor? Kaido bu meyveyi önceden yiyebilecekken Tanrılar Vadisi'nde Rocks korsanları yenilirken mi Big Mom bu meyveyi veriyor? Tanrılar Vadisi ve mitolojik zoan türü olan bu meyve arasında bağlantı olduğunu düşünüyorum. One Piece mangasının dokuz yüz altmış beşinci sayısında Kurozumi Higurashi Orochi'ye mistik zoan türü olan sekiz başlı yılan meyvesini veriyor. Higurashi ise Mane Mane no Mi'nin gücünü kullanarak önce Orochi'ye sonra ise Altın Aslan Shiki'nin gençliğine dönüşüyor. Dönüştüğü kişinin Shiki olup olmadığı tam olarak onaylanmasa da gerek One Piece topluluğu gerek One Piece Wiki kısmında bunun doğrudan Shiki ile aynı yüze sahip olduğunu düşünüyor. Higurashi'nin kendi suratını Shiki'ninkine çevirdiğine göre belli ki geçmişinde Shiki'ye dokunmuştur. Fakat Oda Sensei bize neden böyle bir ayrıntı gösterdi? Kurozumi Higurashi'nin Shiki ile belli ki bir bağlantısı vardı. Higurashi Kurozumi'lere olanlardan sonra Wano ülkesini terk etmişti. Bu esnada da Shiki ile tanışmıştı ve hem Orochi'nin meyvesini bulmuştu hem de Mane Mane no Mi'yi yemişti. Bu olaylar kırk bir yıl öncesiydi. kırk bir yıl öncesinde ise Shiki Rocks korsanlarının bir üyesiydi. Higurashi Shiki Rocks korsanlarındayken onunla tanışmıştı. Belki Higurashi de Rocks korsanlarının bir üyesiydi. Big Mom Kaido'ya Tanrılar Vadisi'ndeyken mitolojik zoan türü bir meyve veriyor. Higurashi ise Tanrılar Vadisi'ne gitmiş Shiki'yi tanıyor ve hem kendi meyve sahibi hem de Orochi'ye mitolojik zoan türü bir meyve veriyor.
Ben bu ayrıntıların tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Kutsal ejderler neden Tanrı Vadisi'ndeydi? Rocks korsanları, Garp ve Korsanlar Kralı Gol D. Roger neden buradaydı? Bence bu adadaki önemli şey şeytan meyvesi ağacıydı. Rocks korsanları tıpkı Karasakal'ın elde etmek istediği şey gibi şeytan meyvelerini alıp dünyaya hükmetmek istiyordu. Xeebec'in de amacı dünyanın kralı olmaktı. Karasakal ise onun izinden gidiyor. Kutsal ejderler bu ağacı doğrudan görüp meyveleri almak istemiş olabilirler. Ya da direkt ağacı götürmek istemiş olabilirler. yirmi dokuz Mart tarihinde şeytan meyvesi ağacı ile ilgili bir teori yayınlamıştım. Şeytan meyvesi ağacının Marijo'da olabileceğinden bahsetmiştim. Belki de bu ağaç bu olayla birlikte oraya götürüldü. Belki de sadece bu ağacın bir kısmı Tanrılar Vadisi'ndeydi ve mitolojik zoan türlerinin olduğu bir kısım vardı. Şeytan meyvesi ağacının Tanrılar Vadisi'nde olması tüm bu soru işaretlerini kanıtlar nitelikte. Şeytan meyvelerinin kökeni ve Tanrılar Vadisi ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Bize destek olmak isterseniz videomuzu beğenebilir ve abone olarak da tayfama katılabilirsiniz.